Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Bu dersimizde veri sekmesinde yer alan yenilenenleri kaldır özelliğinden bahsedeceğiz. Bu özelliği kullanarak Excel'de oluşturmuş olduğunuz veri alanı ya da başka bir programdan aktarmış olduğunuz veriler üzerinde eğer ki tekrarlanan kayıtlar varsa bu kayıtları nasıl teke düşürürüz, bu işlem üzerinde çalışmalar gerçekleştireceğiz. Örneğin örnek tablomuz üzerinde ürün kısmında görmüş olduğunuz gibi ürün isimleri birden fazla şekilde tekrarlanmış durumda. Eğer ki yapacağımız işlem ürün isimlerini teke düşürmekse bunun için yapmamız gereken şey önce ürünler sütunu seçili hale getirip sağ tuş kopyala komutu uyguladık ve sayfamız üzerinde boş bir alana Enter tuşu ile yapıştırmış olduk. Yapıştırma işleminden sonra yenilenenleri kaldır butonuna tıkladığımızda karşımıza gelecek ekranda eğer ki yapıştırma alanımızda bir başlık bilgisi var ise verilerimde üst bilgi var butonunu işaretleyip daha sonra hangi sütundaki bilgiyi kaldıracaksak onay kutusu işaretliyken tamam butonuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi tekrarlanan kayıtları kaldırıp her kayıttan bir tane listeleme şeklinde bırakmış olduk. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.